Günaydın arkadaşlar. Bugün 23 Nisan. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Arkadaşlar bugün çocuklarıma kahvaltı için pratik patatesli pizza yapacağım. Şimdi patatesleri 2-3 tane ufak boy patateslerimi soyduktan sonra ince ince dilimledim. Az bir şey sıvı yağ koydum o tavama. Dizdim. Şimdi bunlar altını da açtım. Hafif hafif ağzını kapatacağım. Hafif hafif pişecek arkadaşlar. Şimdi burada ben malzemelerimi sayayım. 2 tane yumurtam var çırpılmış. İçerisine tuzumu, vazgeçilmez kimyonumu, karabiberimi ve pul biberimi koyduğum 2 yumurtam var. Rendelenmiş kaşar peynirim. Biraz da tavada böyle çiğ kalmasın diye hafiften bir kavurduğum sucuğum. Biraz domatesim ve de burada da siyah zeytinim var doğranmış. Burada şimdi biraz bekleyeceğiz. Bunun ağzını kapatacağız. Hafiften patateslerimiz yumuşayıncaya kadar patateslerimizin pişmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Biraz patateslerimiz pişsin. Tekrardan görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, patateslerim bir güzel fokurdayaraktan pişiyor. Ben altın üstüne getirerek diğer taraflarını da hafiften bir kızarmasını ve pişmesini sağladım. Şimdi bunun bu kadar piştiği yeter. Şimdi bunun ağzını açıyoruz. Kapağını şöyle koyalım. Şimdi haşlanmış, çırpılmış yumurtamızı güzelce döküyoruz. Şimdi biraz da yumurtanın pişmesini bekleyeceğiz. Yine bir ağzını kapatalım. Biraz yumurtamız da pişsin. Uf, yavaş yavaş hemen de pişmeye başladı zaten. Ağzını kapatarak biraz daha pişmesini sağlayalım yumurtamızın. Böyle aralarında çiğ kalmasını istemiyorum. Çok hafiften böyle. Şimdi bu kadar yeterli. Evet. Öncelikle kaşarımızı serpiyoruz.
Siz hanenizdeki kişi sayısına göre malzemeleri çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Ben bugün 2 tane oğlum için yapıyorum bunu. Çocuklarım için. Ama normal şartlarda bize bu 4 kişiye yetiyor. Şimdi kaşarlarını koyduk. Kaşarını daha fazla da koyabilirsiniz. İstedikten sonra isterseniz tekrardan en üstüne de ilave edebilirsiniz. Şimdi sucuklarını hemen ilave ediyorum. Şöyle dağıtarak. Biraz daha önce hafiften bir kavurduğum için çiğ kalma ihtimali yok en azından. Şimdi bunlar diğer malzemeler pişerken biraz daha pişecek. Böyle şekilde. Şimdi domateslerimizi hemen şöyle bir dağıtarak koyalım. Bu arada altını kıstık. Kısmazsak üstü tamamlayalım derken altını yakarız. Siz benim yaptığım gibi yumurtanın hafif pişmesini beklemeyebilirsiniz arkadaşlar. Direkt yumurtayı üstüne koyduktan sonra hemen malzemeleri koyabilirsiniz. Ben çiğ kalmasını sevmediğim için evet böyle siyah zeytinlerimizi de. Bu tamamen yine isteğe bağlı. Elinizin altında o an mantar varsa küçük küçük doğranmış mantar koyabilirsiniz. Mısır varsa mısır koyabilirsiniz. Şimdi yine ben bunun ağzını kapatıyorum. Bunun kaşarlarının erimesini, patateslerin biraz daha pişerek yumuşamasını kısık ateşte, altını açmanıza gerek yok. Kısık ateşte yavaş yavaş bir 5-10 dakika kadar kaşarların erimesine bağlı olarak pişiriyorsunuz. Ondan sonra servise hazır arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben sonra biraz daha üstüne kaşar koydum. Kaşarını az buldum. Biraz daha kaşar koydum. Şu an pişti. Yemeğe hazır. Şimdi altını kapatıyorum. Servis tabağına alıyorum. Size tekrardan gösteriyorum. Bakalım nasıl olacak. Ve pizzamız pişti. Servis tabağına alındı. Yemeğe hazır. Şöyle hemen Kesiyorum. 4 parçaya ya da 8 parçaya şöyle keseyim. Ve de tamam arkadaşlar. Pizzamız hazır. Afiyet olsun.